Hey, günaydın çocuklar. Hep güler yüzle karşılarsınız beni. Hey hey, günaydın çocuklar. Sabah akşam bıkmadan dinlersiniz beni. Dün gece düşündüm de renkler olmasaydı yaşanmazdı bu dünyada. Korktuğum odur ki kapkara bir dünyayı isteyenler var aramızda. Oyun ister bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, zevk meselesi bu, karışılmaz. Tartışılmaz zevkler ve renkler sizin olsun. Bütün bu zevkler, bırakın renkleri çocuklara. Hey, günaydın çocuklar. Siz hiç kırmızı bir ağaç gördünüz mü? Hey hey, günaydın çocuklar. Gökyüzü neden mavi düşündünüz mü? Başak sarı, çim yeşil, her şeyin bir rengi var. Değişmez doğanın dengesi. Mor, turuncu, sarı, eflatun, pembe, haki, çamur bile kahverengi. Oyun ister bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, zevk meselesi bu, karışılmaz.
Arkadaşlar, bu güzel hediyeleri sizler için çektik. Size verdiğimiz için çok mutluyuz.
İçin çok mutluyuz. Güle güle kullanın. Ay ne kadar tatlısın. Teşekkür ederim.